İlk ders bu. Niye dedim? Yani gelişim psikoloji dersiniz de başlayabilir. Başka ders de başlayabilir. Yarın başlayacak bilmiyorum ama bunlar daha çok gelişim psikolojisinin konuları arkadaşlar. Tamam. Yok, çok önemli değil. Yani gelişim psikolojisi dersinde bunlara bakacağız. PGÖYT başlıyordur. Tamam. Muhtemelen benden sonra gelişim psikolojisi başlayacaktır. Zaten bu kavramlara bakacaksınız. Yani psikanalitik yaklaşım, davranışçı yaklaşım ne yapar? Ben sadece burada hani dersin başında dedik ya RPX soruları büyük ölçüde hümanist yaklaşımla çözülüyor. Bir bakalım ya hümanist yaklaşım ne anlatmaya çalışıyor? Ben hayata, sorulara, insanlara bakarken hümanist yaklaşımla neye dikkat etmem gerekiyor? Onunla ilgili bir kısa bir özet yapayım. Bunlardan iki arkadaşlar, insanın özü iyidir. Hümanistlerin en temel sloganıdır. Hümanistlere göre bir insan kötü olduysa çevreden olmuştur. Her insan hayata iyi bir varlık olarak başlar ama geçirdiği olumsuz yaşantılar, olumsuz davranışları ortaya çıkarabilir. O yüzden hani dersin başında dedi ki öğrenci her zaman iyidir. Aslında onu anlatmaya çalışıyor burada hümanizm bize. Ya bir çocukta saldırgan davranışlar varsa ailede ilgi görmüyor olabilir. Olumsuz bir yaşantısı vardır. Fiziksel ya da cinsel istismara maruz kalmış olabilir. O yüzden biraz daha insana iyi gözle bakmak gerekir. Hatta Rogers'ın, burada gördüğünüz amcamız Carl Rogers, çok sevdiğim bir ifadesi var. Diyor ki Rogers, saldırgan davranışlar temelde yeteri kadar karşılanmayan sevgi ihtiyacına gösterilen bir tepkidir. Saldırgan davranışlar temelde sevgi ihtiyacına karşılanmayan sevgi ihtiyacına gösterilen bir tepkidir diyor. Aslında demek ki bir insan durduk yere saldırgan olmuyor. Bir diğer insan özgürdür, insan eylemlerinin farkındadır. Aslında bu ikisi biraz psikanalitik yaklaşıma tepki olarak çıkıyor. Hani Freud'a göre eylemlerimizin kaynağı bilinç altında, geçmiş yaşantılarda. Eylemlerin kaynağı bilinç altındaysa ben bilinçaltının farkında değilim. O zaman ben eylemlerimin farkında değilim. Kişiliğimin bilmediğim bir tarafı beni yöneltiyor. O yüzden hümanistlere göre hayır, öyle bir şey yok. İnsan özgürdür. İnsan eylemlerinin kaynağı psikanalitik yaklaşımda olduğu gibi geçmişte değil, şimdi ve buradadır. Hümanistlere göre insan eylemde bulunurken öyle bilinçaltı, geçmiş yaşantılarda değil, şimdi burada hissettikleriyle özgür olarak eylemde bulunur diyorlar. Bir diğer arkadaşlar ki yanına yıldız koyacağım, belki de insanları anlamak açısından en önemlisidir. İnsanlar gerçek dünyaya değil, algıladığı dünyaya tepki verir.
Şimdi ne demek istiyorum arkadaşlar? Dış dünya hepimiz için aynı olabilir. Ama aynı algılamayız, aynı tepki vermeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla ben insanlara dış dünyaya bakarak algılamam, tanımam mümkün değil. İnsanların öznel dünyasını bilmem gerekiyor. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Normal işte örgün derslerinde bazen şu soruyu yöneltirim öğrencilerime. Çocuklar, arkadaşlar, sınıf soğuk mu sıcak? Ne dersiniz sınıfın sıcaklığı ilgili? Kimi diyor ki hocam çok soğuk, biraz kaloriferleri arttırsa. Kimi diyor ki hocam vallahi bence çok sıcak, bunu aldım diyor. Öbürü diyor ki hocam bence tam ideal, bence çok güzel diyor. İyi de arkadaşlar termometreyi koysak baksak sıcaklık 20 derece atıyorum. Peki hepimiz aynı derece tepki veriyoruz 20 dereceye. Yani eğer dış dünyaya tepki veriyorsak hepimizin 20 dereceye aynı tepkisi vermesi gerekiyor. Ama hepimiz çok farklı algılı, farklı tepki veriyoruz. O yüzden hümanist yaklaşım kuramcılara göre insana dışarıdan bakıp anlamak, tanımak mümkün değil. Bir insanı anlamak, tanımak istiyorsanız algıladığı dünyayı görmeniz, yakalamanız gerekir. Bir diğer arkadaşlar, insanda gelişme ve iyileşme isteği vardır. Hümanistlere göre her insan gelişmek ve iyileşmek ister. Mesela siz neden bugün oturduğunuz bilgisayarın başında beni dinliyorsunuz? Çünkü gelişmek istiyorsunuz. Hocam rehberliği öğrenmek istiyorum. Neden benim dersimi öğrenmek istiyorsunuz arkadaşlar? Hocam Temmuz'da bir KPSS sınavı var ve KPSS'de başarılı olmak istiyorum. Neden sınava hazırlanıp sınavda başarılı olmak istiyorsunuz? Hocam atanıp öğretmen olmak istiyorum. Mesleğimi, ekmeğimi elime almak istiyorum. Peki sonra iyi bir öğretmen olmak istiyorum. İnsanlığa, ülkeme katkı sağlamak istiyorum. Bakın hep daha iyiye gitmeye çalışıyoruz. Peki daha iyiye gide gide nereye ulaşmak istiyoruz arkadaşlar? Kendini gerçekleştirmeye. Hümanistlere göre insanın temel güdüsü kendini gerçekleştirme güdüsüdür. O yüzden biz hep daha iyiye gitmeye çalışıyoruz. Freud'daki cinsellik ve saldırganlığı kabul etmezler. Hümanistlere göre insanın temel güdüsü cinsellik ve saldırganlık değil, insanın temel güdüsü kendini gerçekleştirmedir. Bunun için de insan sürekli gelişmeye ve iyileşmeye dönüktür diyecekler arkadaşlar. Bir diğeri son olarak insanlar ihtiyaçlarını gidermek için eylemde bulunur diyorlar. Şimdi hemen hatırlayalım, daha görmediniz. Bunlar gelişim psikoloji dersinde göreceksiniz ama davranışçılara göre bizim eylemlerimizin altında öğrenme süreci yatar. Yani uyarıcı tepki diyelim. Ben bir davranışta bulunurum. Eğer karşıma hoşa giden bir şey gelirse davranış pekişir ve gösterilme sıklığı artar. Freud'a göre, psikanalitiklere göre insan eylemlerinin altında Cinsellik ve saldırganlık gibi iki tane temel dürtü vardır. İşte bunu kabul etmezler hümanistler. Hümanistlere göre insanın temel güdüsü cinsellik, saldırganlık değildir. İnsan cinsellik, saldırganlık gibi ilkel dürtülerle ya da davranışçıların dediği gibi uyarıcı tepki, ödül alayım, cezada kaçayım diye kısır bir döngü içinde eylemde bulunmazlar. İnsanlar ihtiyaçlarını gidermek için eylemde bulunur diyeceklerdir. Şimdi beraber sistematik olarak gidelim. Demek ki insanlar ihtiyaçlarını gidermek için eylemde bulunuyorlar. O zaman şu soruyu sormak gerekmez mi? İyi de insanların ihtiyaçları nelerdir? İnsan ihtiyaçları arasında nasıl bir ilişki var?